Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda. Adresim Yılmaz'ı biliyorsunuz ama benim bilmeyenler için söyledim. İlk defa izleyenler için söyledim. Arkadaşlar bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Uzun zamandır yoktum, geri geldim. Oyunumuz adı Stumble Guys. Fall Guys'a böyle oynuyor. Özelleştirdiği böyle karakterlerimiz var. Bu iki karakter ilk şeyde oyuna başladığımızda ilk olarak veriliyor. Bunların ikisini kullanabilirsiniz. Bu da ben bunu ilk karakteri olarak çıkarmıştım. Sonra bunu çıkarmıştım. Bunu da çıkarmıştım. Bunu da çıkardım. Ama bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama sonraki bölüm bununla oynayacağım arkadaşlar. Şimdi bu bölüm bununla oynayacağım. Burada yeni görünümler var. Size bir şey göstermek istiyorum görünümlerde. Kostümlerde daha doğrusu. Arkadaşlar bakın. Mr. Beast kostümleri var. Gördünüz mü? Mr. Beast kostümleri var oyunda. Mr. Beast haritası da var bir tane. O da çok güzel arkadaşlar. Ve Mr. Beast'in kendisi bu da. Pizzacı Mr. Beast. Monopoly karakterleri de var. Monopoly şeyli temalı aksesuarlı falan karakterler de var. Neyse arkadaşlar, oyun şimdi başlayalım oyunumuza. Oyunumuza başladık. Niye? Bu güzel bir oyun ama biraz zor geliyor bazen. Arkadaşlar önce çerezler elensin hemen. 2 kişi elendi gördünüz. 3 kişi. 4 kişi elendi bile. Çok basit. Aslında. Tabii bomba size çarpmadığı sürece. Bomba size çarpınca düştüğünüzde çok kötü oluyor. Bir de bomba yakınıza patlıyor o sefer. Onda da. Bir de o sıkıntı var. Önemli. Ben finale kadar gideceğim. Finale kadar dayanacağım ben. Finalde de win'i alacağım. Hangi harita çıkıyor? Mr. Beast haritası çıksaydı keşke ya. One drop çıktı. Neyse bu da güzel. Bunu da seviyorum ben. 8 kişi elenecek. Burada gene çerezler elenir hemen.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdiden daha ben 3. kattayım. İlk kattan da ayağım kaydığı için düştüm. Şey, karakter ayağa kaydığı için düştüm. Gördünüz mü? Ya. Kartopu haritası bu çok zor. Arkadaşlar en zor harita bu bence. Ve bu final. Bunu alamayabilirim. Arkadaşlar. Ay. Ne ara bitirmiş bu ya? Arkadaşlar ejderha burada kaymıyor. Onun için kazandı bence. Neyse alalım. Pasko'ya bakalım. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Bunu oynayacağım arkadaşlar. Hayvanın Forest diye bir şey ama haritanın adı. Ama gayet güzel. Çıkıyor. Oo, bu yarı final, yarı final. Final. Hepsi burada. Ama ben de burada. Hepsi burada. Hayır. Oh, millet Allah'tan eğlenmiş de. Ben iyi ki dayanabilmişim. İyi ki kazandım. Yarı finaldeyiz. Evet arkadaşlar, yarı finalde 8 kişi çıktık. Ondan sonra finalde 8 kişi yapacak. Bir kişi kazanacak sadece. Hep bu lazer dash. Lazer dash modu bu. Lazer.
Normalde lazerler var. Finalde her yerde lazer geliyor. Hem bu hem bunlar da var. Geçmemiz gereken yerler de var. Ha, finalde değişim de geliyor. Normalde finalde geliyordu. Mesela şimdi başladı. Şimdiden başladı arkadaşlar. Asıl zor olan şey hem lazerin hem de onun şeyin olması. 8. olarak elenmek. Ah be. 4'e az kalmış.
Ne oyunu?
Stumble Guys oyunu abicim.
O ne oyunu değil?
Bu Roblox oyunu değil. Kardeşim geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şu varmış. Onu oynayacağız.
<laughs>
Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar düş. Gel. Şimdi arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar, bu turu geçtik. Emre konuşsun biraz.
Kaç adam kaldı?
16 adam kaldı.
Kaç adam kalmadı?
16 32 adam kalmadı. Bombardent mo. 8 kişi eğlenecek. 8 kişi konuşamadım. Finale gidiyor arkadaşlar. Oy, ne, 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 ne.
Arkadaşlar.
Oh, oh, oh. Ben elenmem. Ben elenmem arkadaşlar. Ben burada elenmem. Finale kadar giderim ben. Finali de alırım.
Ben 60.
Tahminim öyle. 8 kişi kaldı. Ama finalde o gıcık harita gelmezse.
Kaç adam kaldı?
Arkadaşlar finalde 8 adam kaldı. Arkadaşlar finalde inşallah kar adası, kar şeyi gelmez.
Kaç adam kalmadı? Kaç
Hayır. İşte bundan korkuyordum. Bunu yapamıyorum arkadaşlar ben ya. Ah kafam. Ne yaptın Emre? İyi misin?
İşte.
Oh.
Arkadaşlar.
Düşüyordum oradan.
Ay, çünkü
Aa, gördünüz mü? Siz bir de oynarken görün bunu. Sadece izliyorsunuz. Oynarken acayip zor geliyor.
Arkadaşım.
Kaydığı için normalde kaymaması lazım. Burada Noel şeyleri şanslı. Onlar kaydırmıyor oyun. Noel temalı. Noel karakterleri. Ah, onlar çok şanslı.
Arkadaşlar.
Ve evet, gördüğünüz gibi millet ne ara bitiriyor ama ben yapamıyorum bunu işte. Ben bunu yapamıyorum arkadaşlar.
Neyi yapabiliyorsun arkadaşlar?
<laughs> Emre konuşuyor biraz.
Neyi yapabiliyorsun arkadaşlar?
Bunu aldım. Bir tur, bir son olarak bunu oynayacağım arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bunda ilk başta çerezler eleniyor. O kadar 16 kişi eleniyor bir de. Diğerlerine göre çok daha fazla kişi eleniyor ama şey olmuyor. Millet burada acayip çabuk eleniyor. Hiç iyi oynayamıyorlar. Bazıları da benden iyi oynuyorlar. Az önceki kara haritası. Şimdi benden iyi oynuyorlar.
Arkadaşlar.
Millet çabuk oynuyor ama.
Kaç adam kaldı?
Bilmiyorum abicim. Bu bitsin, ondan sonra sor. 16 adam kalacak.
Kaç adam kaldı?
18 adam kaldı abicim. Matematik çok iyidir arkadaşlar. Oyun oynarken bile hesaplayabilirim yani. Matematiksel işlemleri. Hayır.
Kaç adam kalmadı?
Hayır. Ben düşme.
Kaç adam kalmadı?
Neyse, bir tur daha yapacağım. Bir tur daha sonra videoyu bitireceğim. Ya da şimdi bitireceğim. Arkadaşlar bir kostümleri inceleyelim, sonra da videoyu bitireceğim. Kostümlerde de Nardin üstünde. Bak, acilen başlayalım. Hatta destanslara bakalım önce. Destanslarda acaba kaç tane Mr. Beast kostümleri var? 2,
15.
2 tane Mr. Beast kostümü var şimdi. 3, 4. 4 tane Mr. Beast kostümü var galiba. Mythic'te var mı acaba Mr. Beast kostümü? 4 tane var şimdi görmüşüm.
Kimin kostümü? Biz kostümü?
Oo, 5, 6,
Kim kostümü?
7.
Mr.
7 tane Mr.
Beast.
Beast kostüm varmış. Bunlar daha efsane.
Mr. Beast Oyun adı Jimmy kostümü.
En iyiler bunlar. 5. Uy, Mr. Beast'e bak, arabayı mi? 8 tane.
Mr. Beast.
9 tane Mr. Beast. 10, 11. 11 tane karakter var şimdilik. Gördün mü? Evet arkadaşlar, 11 tane Mr. Beast karakter var. Bunlar baba şey hiç kara kaymıyor arkadaşlar. Karda daha hızlı gidiyor bu kar haritasında. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.